Dolayı da ben özellikle e, size ve sizin şahsınıza bütün program yapımcılarına teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Tabii ki e, bugün şirketimizin genel müdürü Sayın Şeref Çağlar Bey'le başarı hikayesini e, çektiniz. H V G'de e, trendi yükselen bir şirket, e, vatandaşlarımıza kaliteyi e, değerinde sunan bir firma olarak e, ön plana çıkıyor. E, yıllardan beri iki bin beş yılından iki bin on iki yılına kadar e, Sayın Şeref Çağlar Bey'le beraber bu işi devam ettirdik. Kısa bir aradan sonra tekrardan yuvaya geri dönüş yaparak <laughs> enerji, enerjiyi tekrar toplayarak tekrardan e, yuvaya e, dönmek suretiyle beraber bu sahada H V G ile beraber devam etmenin daha mantıklı olacağını karar verdik ve e, ortak noktalarımızı bulduktan sonra bu şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Yani enerji topladık dışarıdan tekrar. Evet. Hı.
Bugün piyasada baktığımızda Zeki Bey, e, vatandaşlarımıza sunulan bu ürünlerin e, yıllardan beri çok e, fahiş fiyatlara ve değerlerinin de belki çok altında olmak kaydıyla beraber vatandaşlarımıza bu ürünler yakinen e, kullanıyorlar ve aşinalar.
Evet. Evet.
E, H V G firması piyasaya çıktıktan sonra sadece tencere sektöründe değil, bir çeyizi ya da bir mutfağı A'dan Z'ye donatabilecek bir şekilde bunun yanında sağlıklı beslenme ürünlerine ilave olarak porselen takımları, kaşık çatal takımları, çay setleri, çaydanlıkları, tavaları, yani A'dan Z'ye bütün mutfağa hitap edebilecek bir şekilde e, vatandaşlarımıza bu ürünlerini de sunduğundan dolayı şu anda piyasanın gözdesi durumundadır.
Evet. Evet.
Ve e, en e, fazla e, rağbet gören, e, talep gören ürünler arasında e, yerini alıyor. Kuzey Ren-Vestfalen eyaleti olarak bilinen, yani e, Nordrhein-Westfalen bölgesi, Ruhr bölgesi olarak Türklerin adlandırmış olduğu bu bölgede e, vatandaşlarımıza bu ürünleri sunuyoruz. E, bunu sunarken de tabii ki bir misyonu ve bir vizyonu da yerine getiriyoruz. Nedir? E, sağlıklı bir yaşam ve sağlıklı bir yaşam standartını nasıl yakalayabileceklerini, sağlıklı yemekleri nasıl pişirebilecekleri, bu ürünleri kullandıklarında onlara sağlayacağı avantajları, sağlığın yanı sıra kes, kesinlikle, kesinlikle.
Yani hem, hem ekonomik avantajı hem sağlık avantajı hepsini anlatıyorsunuz. Ve, ve benimsiyorlar. E, son sorum, e, e, demin diğer arkadaşlara da sordum. Nasıl tanıyorsunuz beyefendi? Nasıldır? İyi midir? İş hayatında, efendim, arkadaşlarla ilişkiler, münasebetler açısından.
Şüphesiz ki bizler de yıllardan beri, biraz önce benden önce de burada röportaj yapan arkadaşlarım vardı. Gerek Bayern bölgesinden gerek Kuzey Almanya bölgesinden olan e, arkadaşlarımız da dahil olmak üzere, eğer bu yapının içerisinde e, zerre kadar bir şüphemiz olsa zaten e, biz burada biz burada olmayız.
Burada olmayız.
Neticede bu güvenden ve bu piyasaya vermiş olduğu güvenden dolayı ki özü sözü bir bir insan olduğundan dolayı da biz bu yapının içerisinde e, genel müdürümüzle beraber, Sayın Şeref Çağlar Bey'le beraber bu yolda ilerlemeye devam ediyoruz ve ilerlemeye de devam edeceğiz inşallah.
Evet.
Cenab-ı Mevlam e, nefes alıp vermemize e, müsaade ettiği müddetçe de biz bu yapının birlikteyiz.
İşte birlikteyiz. Biz onu seviyoruz, o da bizleri seviyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Ayın yirmi beşinde e, E, bu ayın yirmi beşinde yıllık e, galamız yapılacak.
Bu ayın yirmi beşinde
Bütün e, Almanya ve Avrupa genelinde çalışan arkadaşlarımızın Krefeld'de şirketimizin Willich e, merkeze çok yakın bir yerde.
nerede yapılacak? Galayı da söylüyorum.
Burada bütün arkadaşlarımızın, bütün çalışanlarımızın kucaklaştığı bir yılın değerlendirmesi ve yeni yılda iki bin on dört yılındaki stratejilerin belirlendiği, müşterilerimize daha iyi, daha güzel hizmet nasıl yapabiliriz, onlara daha, nasıl daha faydalı olabiliriz? Araştırma geliştirme merkezimizde sürekli yeni araştırmalarla beraber ve ümit ediyorum ki Sayın Genel Müdürümüzün de e, gayretleriyle beraber iki bin on dört yılında çok güzel hizmetlerle, çok güzel, çok güzel ürünlerle beraber yine yeniliklerimizle beraber de müşterilerimizin karşısında olmaya devam edeceğiz.
Daha, daha hizmet. Peki efendim, çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür
Evet sevgili seyirciler, e, H V G'nin yirmi beş, e, ayın yirmi beşinde e, önemli bir gecesi var, galası var. Bu galada H V G tencerelerinden e, pişmiş olan ürünler e, oradaki gelen misafirlere sunulacak. Özellikle e, altını çiziyorum ki on, H V G'den e, elde edilen o pişmiş o güzel tencerelerden e, o yemekler sizlere orada sunulacak. Mutlaka ve mutlaka bu geceye dışarıdan insanlar kabul ediyorlar mı bilmiyorum ama kendi aralarında toplanacaklar. Giderseniz de sizi kapıdan kovmazlar. Merak ediyorsanız gidin. Evet, e, bugünkü konumuz e, beyefendinin, e, Şeref Bey'in başarı hayat hikayesiydi. Umarım onun başarı hayat hikayesini sizlere güzel bir şekilde anlattık. Sizlerle güzel bir şekilde paylaştık. Buradan ders çıkarabilecek gençler, aileler, anneler, babalar var. İşte böyle böyle hayat hikayeleri, böyle başarılar kolay yakalanmıyor. Ee, ne kadar zorluklarla karşılaşmışlar, e, neler yapmışlar ama sonunda istedikleri hedefe ulaşmışlar. Allah yollarını açık etsin, daha da iyi yerlere gelmesi temennisiyle şimdilik bu kadar. Önümüzdeki haftalarda farklı zirve avcılarıyla tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.